Altıncı soru. A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. A ve B dar açıymış. Şimdi burada şu kareleri açalım. Cos kare A x artı cos kare B eksi iki tane cos A çarpı cos B artı sin kare A artı sin kare B artı iki tane sin A çarpı sin B bire eşitmiş. Şimdi burayı düzenleyelim. Cos kare A ile sin kare A'yı topladım. Buradan bir geldi. Cos kare B ile sin kare B'yi topladım. Buradan da bir geldi. bir ile biri topladım. iki geldi. Daha sonra burayı iki parantezine aldım şu ikisini. Artı iki parantezinde. Hatta eksi iki parantezine alalım ki tam kosinüs açılımı gelsin. Eksi iki parantezinde cos A çarpı cos B eksi sin A çarpı sin B. Neye eşit? bire eşit. Şimdi burada da içerisi neye eşit oldu? Kosinüs A artı B'ye eşit oldu. ikiyi karşı tarafa attım. Eksi iki olarak. birden iki çıktı. Eksi bir eşittir. Eksi iki tane kosinüs A artı B. Her iki tarafı da eksi ikiye böldüm. Kosinüs A artı B son durumda bir bölü iki geldi. Kosinüsü bir bölü iki olan açı da altmış derecedir. Ya da pi bölü üç derecedir deriz. Cevabımız C şıkkı.